Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Üçüncü şua, Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın ihbarat-ı gaybiyesi ve her asırda şebabiyetini muhafaza etmesi ve her tabaka insana muvafık gelmesiyle hasıl olan icazdır. Şu şuanın üç cilvesi var. Birinci cilve, ihbarat-ı gaybiyesidir. Şu cilvenin üç şevkı var. Birinci şevk, maziye ait ihbarat-ı gaybiyesidir. Evet, Kur'an-ı Hakim bil ittifak ümmi ve emin bir zatın lisanıyla zaman Adem'den ta asr-ı saadete kadar enbiyaların mühim halatını ve ehemmiyetli vukuatını öyle bir tarzda zikrediyor ki, Tevrat ve İncil gibi kitapların tasdiki altında gayet kuvvet ve ciddiyetle ihbar ediyor. Kütüb-ü Salife'nin ittifak ettikleri noktalarda muvaffakat etmiştir. İhtilaf ettikleri bahislerde musahihane hakikat-ı vakayı faslediyor. Demek Kur'an'ın nazar-ı gaybbinisi o Kütüb-ü Salife'nin umumunun fevkinde ahval-i maziyeyi görüyor ki, ittifaki meselelerde musaddıkhane onları tezkiye ediyor. İhtilafi meselelerde musahihane onlara faysal oluyor. Halbuki Kur'an'ın vukuat ve ahval-i maziyeye dair ihbaratı akli bir iş değil ki akıl ile ihbar edilsin. Belki sema'a mütevakkıf nakildir. Nakil ise kıraat ve kitabet ehline mahsustur. Dost ve düşmanın ittifakıyla kıraatsız, kitabetsiz, emanetle maruf ümmi lakabıyla mevsuf bir zata nüzul ediyor. Hem o ahval-i maziyeyi öyle bir surette ihbar eder, ihbar eder ki bütün o ahvali görür gibi bahseder. Çünkü uzun bir hadisenin ukde-i hayatiyesini ve ruhunu alır. Maksadına mukaddime yapar. Demek Kur'an'daki fezlekeler, hülasalar gösteriyor ki bu hülasa ve fezlekeyi gösteren bütün maziyi bütün ahvaliyle görüyor. Zira bir zatın bir fende veya bir sanatta mütehassıs olduğu hülasalı bir sözle, fezlekeli bir sanatçıkla o şahısların meharet ve mele melekelerini gösterdiği gibi Kur'an'da zikrolunan vukuatın hülasaları ve ruhları gösteriyor ki onları söyleyen bütün vukuatı ihata etmiş görüyor. Tabir caiz ise bir mahareti fevkalade ile ihbar ediyor. İkinci şavk istikbala ait ihbarat-ı gaybiyesidir. Şu kısım ihbaratın çok envaı var. Birinci kısım hususidir. Bir kısım ehli keşif ve velayete mahsustur. Mesela Muhyiddin Arabi Elif Lam Mim Gulibetur Rum suresinde pek çok ihbarat-ı gaybiyeyi bulmuştur. İmam Rabbani surelerin başındaki mukattaat-ı huruf ile çok muamelat-ı gaybiyenin işaretlerini ve ihbaratını görmüştür. Hakeza. Ulema-i batın için Kur'an baştan başa ihbarat-ı gaybiye nevindendir. Biz ise umma ait olacak bir kısmına işaret edeceğiz. Bunun da pek çok tabakatı var. Yalnız bir tabakadan bahsedeceğiz. İşte Kur'an-ı Hakim Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a der. Haşiye bu gayipten haber veren ayetler pek çok tefsirlerde izah edilmesinden ve eski harfle tab etmek niyeti müellifine verdiği acelelik hatasından burada izahsız ve o kıymetli hazineler kapalı kaldılar.
Fesbir inne va'dallahi hakkun letedhulunnel mescidel harame inşaallahu aminine muhallikine ru'usakum ve mukassirine la tehafun. Huvellezî ersele rasûlehu bil huda ve dinil hakki liyuzhirehu aled-dini kullihi ve hum min ba'di galebihim seyaglibun. Fi bid'i sinine lillahil emru fesetubsirun ve yubsirune bi eyyukumul meftunun meftun. Em yekulune şairun neterebbesu bihi raybel menun. Kul terebbesu fe inni fe inni ma'akum minel muterabbisin. Vallahu yasimuke minen nas. Fe in lem tef'alu ve len tef'alu ve len yetemennevnehu ebeda. Senurihim ayatina fil afaqi ve fi enfusihim hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hak. Kul in ictema'atil insu vel cinnu ala en ye'tu bimisli hazal Kur'an la ye'tuna bimislihi velev kana ba'duhum li ba'din zahira. Ye'tillahu biqavmin yuhibbuhum ve yuhibbunehu ezilleten alel mu'minin a'izzeten alel kafirin yücahidune fi sabilillahi ve la yahafune levmete laimin. Ve kulil hamdülillahi seyurikum ayati feta'rifunaha. Kul huve er-Rahmanu amennâ bihi ve aleyhi tevekkelnâ feseta'lemûne men huve fî delâlin mubîn. Vaadallahu vaadallahu ellezîne âmenû minkum ve amilussâlihâti leyestahlifennehum fil ardi kemâ istahlafellezîne min qablihim ve liyumekkinenne lehum dînehum dînehum lezî irtedâ lehum ve liyubeddilennehum min ba'di havfihim emnâ gibi çok ayatın ifade ettiği ihbarat-ı gaybiyedir ki aynen doğru olarak çıkmıştır. İşte pek çok itirazat ve tenkidata maruz ve en küçük bir hatasından dolayı davasını kaybedecek bir zatın lisanından böyle tereddütsüz, kemali ciddiyet ve emniyetle ve kuvvetli ve vüsuku ihsas eden bir tarza böyle ihbarat-ı gaybiye katiyen gösterir ki o zat Üstad-ı Ezelisinden ders alıyor, sonra söylüyor. Üçüncü şavk, hakaiki ilahiyeye ve hakaiki kevniyeye ve umuru uhreviyeye dair ihbarat-ı gaybiyesidir. Evet, Kur'an'ın hakaiki ilahiye dair beyanatı ve tılsım-ı kainatı fethedip ve hilkat-ı alemin muammasını açan beyanat-ı kevniyesi ihbarat-ı gaybiyenin en mühimidir. Çünkü o hakaiki gaybiyeyi hadsiz delalet, dalalet yolları içinde istikametle onları gidip bulmak akl-ı beşerin karı değildir ve olamaz. Beşerin en dahi hükemaları o mesailin en küçüğüne akıllarıyla yetişmediği malumdur. Hem Kur'an gösterdiği o hakaiki ilahiye ve o hakaiki kevniyeyi beyandan sonra ve safayı kalp ve tezkiye-i nefisten sonra ve ruhun terakkiyatından ve aklın tekemmülünden sonra beşerin ukulü sadakta deyip o hakikati kabul eder. Kur'an'a barekallah der. Bu kısmen kısmen on birinci sözde izah ve ispatı geçmiştir.
Tekrara hacet kalmamıştır. Ama ahval-i uhreviye ve berzahiye ise çendan akıl beşer kendi başıyla yetişemiyor, göremiyor. Fakat Kur'an'ın gösterdiği yollar ile onları görmek derecesinde ispat ediyor. onuncu sözde Kur'an'ın şu ihbarat-ı gaybiyesi ne derece doğru ve hak olduğunu iz, olduğu izah ve ispat edilmiştir. Ona müracaat et. İkinci cilve Kur'an'ın şebabetidir. Her asırda taze nazil oluyor gibi tazeliğini, gençliğini muhafaza ediyor. Evet, Kur'an bir hutbe-i ezeliye olarak umum asırlardaki umum tabakat-ı beşeriyeye birden hitap ettiği için öyle daimi bir şebabeti bulunmak lazımdır. Hem de öyle görülmüş ve görünüyor. Hatta efkarca muhtelif ve istidatça mütebayin asırlardan her asra göre güya o asra mahsus gibi bakar, baktırır ve ders verir. Beşerin, beşerin asar ve kanunları beşer gibi ihtiyar oluyor, değişiyor, tebdil ediliyor. Fakat Kur'an'ın hükümleri ve kanunları o kadar sabit ve rasihtir ki asırlar geçtikçe daha ziyade kuvvetini gösteriyor. Evet, en ziyade kendine güvenen ve Kur'an'ın sözlerine karşı kulağını kapayan şu asr-ı hazır ve şu asrın ehli kitap insanları Kur'an'ın ya ehlel kitap, ya ehlel kitap hitap-ı mürşidanesine o kadar muhtaçtır ki güya o hitap doğrudan doğruya şu asra müteveccihtir ve ya ehlel kitap lafzı ya ehlel mektep manasını dahi tazammun eder. Bütün şiddetiyle, bütün tazeliğiyle, bütün şebabetiyle ya ehlel kitap teallev illa kelimetin sevain beynena ve beynekum sayhasını alemin aktarına savuruyor. Mesela şahıslar, cemaatler muarazasından aciz kaldıkları Kur'an'a karşı bütün nevi beşerin ve belki cinnilerin de netaici efkarları olan medeniyeti hazıra, mesela şahıslar, cemaatler muarazasından aciz kaldıkları Kur'an'a karşı bütün nevi beşerin ve belki cinnilerin de netice-i efkarları olan medeniyeti hazıra, Kur'an'a karşı muaraza vaziyetini almıştır. İcaz-ı Kur'an'a karşı sihirleriyle muaraza ediyor. Şimdi şu müthiş yeni muarazacıya karşı icaz-ı Kur'an'ı قُلْ لَاِنْ اجْتَمَعَتِ الْاِنْسُ وَالْجِنُّ ayetinin davasını ispat etmek için medeniyetin muaraza suretiyle vaz ettiği esasatı ve desatirini esasat-ı Kur'aniye ile karşılaştıracağız. Birinci derecede birinci sözde ta yirmi beşinci sözde birinci derecede birinci sözden ta yirmi beşinci söze kadar olan muvazeneler ve mizanlar ve o sözlerin hakikatleri ve başları olan ayetler iki kere iki dört eder derecesinde medeniyete karşı Kur'an'ın icazını ve galebesini ispat eder. İkinci derecede on ikinci sözde ispat edildiği gibi bir kısım düsturlarını hülasa etmektir. İşte medeniyet-i hazıra felsefe, felsefesiyle hayat-ı içtimai beşeriyede nokta isnadı kuvvet kabul eder. Hedefi menfaat bilir. Düstur hayatı cidal tanır. Cemaatlerin rabıtasını unsuriyet ve menfi milliyet bilir. Gayesi hevesat-ı nefsaneyi tatmin ve hacat-ı beşeriyeyi tezyid etmek için bazı lehvi, lehvi, lehviyattır. Halbuki, halbuki kuvvetin şeni tecavüzdür. Menfaatin şeni her arzuya kafi gelmediğinden üstünde boğuşmaktır.
Düstur, düstur cidalin şeni çarpışmaktır. Unsuriyetin şeni başkasını yutmakla beslenmek olduğundan tecavüzdür. İşte şu medeniyetin şu düsturlarındandır ki, bütün mehasiniyle beraber beşerin yüzde ancak yirmisine bir nevi sur, suri saadet verip seksenini rahatsızlığa, sefalete atmıştır. Ama hikmet-i Kur'aniye ise noktayı isnadı kuvvet yerine hakkı kabul eder. Gayede menfaat yerine fazilet ve rıza ilahi kabul eder. Hayatta düsturu cidal yerine düsturu ta taavünü asas tutar. Cemaatlerin rabıtalarında unsuriyet ve milliyet yerine rabıta-i dini ve sınıfi ve vatani kabul eder. Gayatı hevesat-ı nefsaniyenin nameşru tecavüzatına set çekip ruhu maliyata teşvik ve hissiyat ulviyesini tatmin etmektir. Ve insanı kemalat insaniye sevk edip insan etmektir. Hakkın şeni ise ittihattır. Hakkın şeni ise ittifaktır. Faziletin şeni tesanüttür. Teavünün şeni birbirinin imdadına yetişmektir. Dinin şeni uhuvvettir, incizaptır. Nefsi emmareyi gemlemekle bağlamak, ruhu kemalata kamçılamakla serbest bırakmanın şeni saadet-i dareyndir. İşte medeniyet-i hazıra edyan-ı sabıkayı semaviyeden, bahusus Kur'an'ın irşadatından aldığı mahasinle beraber Kur'an'a karşı böyle hakikat nazarında mağlup düşmüştür. Üçüncü derece, binler mesailinden yalnız numune olarak üç dört meseleyi göstereceğiz. Evet, Kur'an'ın düsturları, kanunları ezelden geldiğinden ebede gidecektir. Medeniyetin kanunları gibi ihtiyar olup ölüme mahkum değildir. Daima gençtir, kuvvetlidir. Mesela medeniyetin bütün cemi, cemiyat-ı hayriyeleriyle, bütün cebbarana şedid inzibat ve nizamatlarıyla, bütün ahlaki terbiyegahlarıyla Kur'an-ı Hakim'in iki meselesine karşı muaraza edemeyip mağlup düşmüşlerdir. Mesela وَاَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَأَحَلَ اللّٰهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا. Kur'an'ın bu galebe icazkaranesini bir mukaddime ile beyan edeceğiz şöyle ki, İşaret-ül icazda ispat edildiği gibi, bütün ihtilalat-ı beşeriyenin madeni bir kelime olduğu gibi, bütün ahlak-ı seyyiyenin menbaı dahi bir kelimedir. Birinci kelime ben tok olayım başkası açlıktan ölse bana ne? İkinci kelime sen çalış ben yiyeyim. Evet, hayat-ı içtimai beşeriyede havas ve avam, yani zenginler ve fakirler muvazeneleriyle rahatla, rahatla yaşarlar. O muvazenenin esası ise havas tabakasında merhamet ve şefkat, aşağısında hürmet ve itaattır. Şimdi birinci kelime havas tabakasını zulme, ahlaksızlığa, merhametsizliğe sevk, sevk etmiştir. İkinci kelime avamı kine, hasede, mübarezeye sevk edip rahat beşeriyeyi birkaç asırdır selbettiği gibi şu asırda say sermaye ile mübareze neticesi herkesçe malum olan Avrupa hadisat-ı azimesi meydana geldi. İşte medeniyet bütün cemiyat-ı hayriye ile ve ahlaki mektepleriyle ve şiddet inzibat ve nizamatıyla beşerin o iki tabakasını musalaha edemediği gibi hayat-ı beşerin iki müthiş yarasını tedavi edememiştir. Kur'an birinci kelimeyi esasından vücub-u zekat ile kal eder, tedavi eder. İkinci kelimenin esasını hürmet-i riba ile kal edip tedavi eder. Evet, ayet-i Kur'aniye alem kapısına durup ribaya yasaktır der. Kavga kapısını kapamak için banka riba kapısını kapayınız diyerek insanlara ferman eder, şakirtlerine girmeyiniz emreder.
İkinci esas, medeniyetin taaddüd, medeniyet taaddüd ezvacı kabul etmiyor. Kur'an'ın o hükmünü kendine muhalif hikmet ve maslahat-ı beşeriye münafi telakki eder. Evet, eğer izdivaçtaki hikmet yalnız kazayı şehvet olsa, taaddüd bilakis olmalı. Halbuki hatta bütün hayvanatın şehadetiyle ve izdivaç eden nebahatın, nebatatın tasdikiyle sabittir ki, izdivacın hikmeti ve gayesi tenasüldür. Kazayı şehvet lezzeti o vazifeyi gördürmek için rahmet tarafından verilen bir ücret cüziyedir. Madem hikmeten hakikaten izdivaç nesil içindir, nevin bekası içindir, elbette bir senede yalnız bir defa tevellüde kabil ve ayın yalnız yarısında kabili telakkuh olan ve elli senede yese düşen bir kadın, ekseri vakitte ta yüz seneye kadar kabili telkih bir erkeğe kafi gelmediğinden, medeniyet pek çok fahişehaneleri kabul etmeye mecburdur. Üçüncü esas, muhakemesiz medeniyet Kur'an kadına sülüs verdiği için ayeti tenkit eder. Halbuki hayat-ı içtimaiyede ekser ahkam ekseriyet itibariyle olduğundan, ekseriyet itibariyle bir kadın kendini himaye edecek birisini bulur. Erkek ise ona yük olacak ve nafakasını ona bırakacak birisiyle teşrik-i mesai etmeye mecbur olur. İşte bu surette bir kadın pederinden yarısını alsa kocasının noksaniyetini temin eder. Erkek pederinden iki parça alsa bir parçasını teze- tezevvüc ettiği kadının idaresine verecek. Kız kardeşine müsavi gelir. İşte adalet-i Kur'aniye böyle iktiza eder, böyle hükmetmiştir. Haşiye bir, mahkemeye karşı ve mahkemeyi susturan layihayı temyizin müdafaatından bir parçadır. Bu makama haşiye olmuş. Ben de adliyenin mahkemesine derim ki, bin üç yüz elli senede ve her asırda üç yüz elli milyon insanların hayat içtimaiyesinde en kutsi ve hakikatli bir düsturu ilahi, üç yüz elli bin tefsirin tasdiklerine ve ittifaklarına istinaden ve bin üç yüz elli sene zarfında geçmiş ecdadımızın itikatlarına iktidaen tefsir eden bir adamı mahkum eden haksız bir kararı elbette ruh zeminde adalet varsa o kararı red ve bu hükmü naksedecektir. Dördüncü esas, sanemperestliği şiddetle Kur'an men ettiği gibi sanemperestliğin bir nevi taklidi olan suretperestliği de men eder. Medeniyet ise suretleri kendi mehasininden sayıp Kur'an'a muaraza etmek istemiş. Halbuki gölgeli gölgesiz suretler ya bir zulmü mütehaccir veya bir riyay mütecessid veya bir hevesi mütecessimdir ki beşeri zulme ve riyaya ve hevaya hevesi kamçılayıp teşvik eder. Hem Kur'an merhameten kadınların hürmetini muhafaza için haya perdesini takmasını emreder. Ta hevesat-ı rezilerin ayağı altında o şefkat madenleri zillet çekmesinler. Aleti hevesat ehemmiyetsiz bir meta hükmüne geçmesinler. Haşiye iki. Tesettür-ü nisvan hakkında otuz birinci mektubun yirmi dördüncü leması gayet kat'i bir surette ispat etmiştir ki tesettür kadınlar için fitridir, refi tesettür fıtrata münafidir. Medeniyet ise kadınları yuvalarından çıkarıp perdelerini yırtıp beşeri de baştan çıkarmıştır. Halbuki aile hayatı kadın erkek mabeyninde mütekabil hürmet ve muhabbetle devam eder. Halbuki açık saçıklık samimi hürmet ve muhabbeti izale edip ailevi hayatı zehirlemiştir. Hususan suretperestlik ahlakı fena halde sarstığı ve sükût-u ruha sebebiyet verdiği şununla anlaşılır.
Nasıl ki merhume ve rahmete muhtaç bir güzel kadın cenazesine nazar şehvet ve hevesle bakmak ne kadar ahlakı tahrip eder, öyle de ölmüş kadınların suretlerine veyahut sağ kadınların küçük cenazeleri hükmünde olan suretlerine hevesperverana bakmak derinden derine hissiyat-ı ulviyeyi insaniyeyi sarsar, tahrip eder. İşte şu üç misal gibi binler mesail-i Kur'aniyenin her birisi saadet-i beşeriyeyi dünyada temine hizmet etmekle beraber hayat-ı ebediyesine de hizmet eder. Sair meseleleri mezkür meselelere kıyas edebilirsin. Nasıl medeniyet-i hazıra Kur'an'ın hayat-ı içtimai beşere ait olan düsturlarına karşı mağlup olup Kur'an'ın icaz manevisine karşı hakikat noktasında iflas eder, öyle de medeniyetin ruhu olan felsefe-i Avrupa ve hikmet-i beşeriye hikmet-i Kur'an'la yirmi beş adet sözlerde mizanlarla iki hikmetin muvazenesinde hikmet-i felsefeye acize ve hikmet-i Kur'aniyenin mucize olduğu katiyetle ispat edilmiştir. Nasıl ki on birinci ve on ikinci sözlerde hikmet-i felsefiyenin acizi ve iflası ve hikmet-i Kur'aniyenin icazı ve gınası ispat edilmiştir. Müracaat edebilirsin. Hem nasıl medeniyet-i hazıra hikmet-i Kur'an'ın ilmi ve ameli icazına karşı mağlup oluyor, öyle de medeniyetin edebiyat ve belagatı da Kur'an'ın edep ve belagatına karşı nispeti, öksüz bir yetimin muzlim bir hüzün ile ümitsiz ağlayışı, hem süfli bir vaziyette sarhoş bir ayyaşın velvele-i gınasının şarkı demektir. Nispetiyle ulvi bir aşığın muvakkat bir iftiraktan müştakane, ümitkarane bir hüzün ile gınası, şarkısı, hem bir iftiraktan hem zafer veya harpte, harbe ve ulvi fedakarlıklara sevk etmek için teşvikkarane kasaid-i vataniye nispeti gibidir. Çünkü edep ve belagat tesiri üslup itibariyle ya hüzün verir ya neşe verir. Hüzün ise iki kısımdır. Ya fakdül ahbaptan gelir, yani ahbapsızlıktan, sahipsizlikten gelen karanlıklı bir hüzündür ki, dalalet alı tabiatperest, gaflet pişe olan medeniyetin edebiyatının verdiği hüzündür. İkinci hüzün firakul ahbaptan gelir, yani ahbap var, firakında müştagane bir hüzün verir. İşte şu hüzün hidayet eda, nur efşan Kur'an'ın verdiği hüzündür. Ama neşe ise o da iki kısımdır. Birisi nefsi hevesatına teşvik eder. O da tiyatrocu, sinemacı, romancı medeniyetin edebiyatının şenidir. İkinci neşe nefsi susturup ruhu, kalbi, aklı, sırrı maaliyata, vatan asillerine, makar ebedilerine, ahbab uhrevlerine yetişmek için latif ve edepli, masumane bir teşviktir ki, o da cennet ve saadet-i ebediye ve rüyet-i cemallah'a beşeri sevk eden ve şevke getiren Kur'an-ı Mucizbeyan'ın verdiği neşedir. İşte قُلْ لَاِنِ اجْتَمَعَتِ الْاِنْسُ وَالْجِنُّ عَلَى أَنْ يَأْتُوا بِمِثْلِ هَذَا الْقُرْآنِ لَا آيَاتُنَا بِمِثْلِهِ وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ زَهِرًا ifade ettiği azim mana ve büyük hakikat, kasir-ül fehm olanlarca ve dikkatsizlikle mübalağalı bir belagat için muhal bir suret zannediliyor. Haşa, mübalağa değil, muhal bir suret değil, aynı hakikat bir belagat ve mümkün ve vaki surettedir. Vaki surettedir. O suretin bir vecihi şudur ki, yani Kur'an'dan tereşşüh etmeyen ve Kur'an'ın malı olmayan ins ve cinnin bütün güzel sözleri toplansa, Kur'an'ı tanzil edemez demektir. Hem edememiş ki gösterilmiyor. İkinci vecih şudur ki, cin ve insin hatta şeytanların netice efkarları ve muhassalay mesailleri, mesailleri olan Medeniyet ve hikmet-i felsefe ve edebiyat-ı ecnebiye Kur'an'ın ahkam ve hikmet ve belagatına karşı aciz derekesindedirler demektir. Nasıl da numunesini gösterdik. Üçüncü cilve, Kur'an-ı Hakim her asırdaki tabakat beşerin her bir tabakasına güya doğrudan doğruya o tabakaya hususi müteveccihtir, hitap ediyor. Evet, bütün Beni Adem'e, bütün tabakatıyla en yüksek ve en dakik ilim olan imana ve en geniş ve nurani fen olan marifetullah'a ve en ehemmiyetli ve mütenevvi ve mütenevvi marif olan ahkam-ı İslamiye davet eden, ders veren Kur'an ise her neve, her taifeye muvafık gelecek bir ders vermek elzemdir. Halbuki ders birdir, ayrı ayrı değil. Öyleyse aynı derste tab- tabakat bulunmak lazımdır. Derecata göre her biri Kur'an perdelerinden, Kur'an'ın perdelerinden bir perdeden hisse-i dersini alır. Şu hakikatin çok numunelerini zikretmişiz. Onlara müracaat edilebilir. Yalnız burada bir iki cüz'ünün hem yalnız bir iki tabakasının hisse-i fehmine işaret ederiz. Mesela lem yelid ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ahad. Kesretli tabaka olan avam tabakasına tabakasının şundan hisse-i fehmi, Cenab-ı Hak peder ve veletten ve akrandan ve zevçten münezzehtir. Daha mütevasıt bir tabaka şundan İsa Aleyhisselam'ın ve melaikelerin ve tevellüde mazhar şeylerin uluhiyetini nefyetmektir. Çünkü muhal bir şey nefyetmek zahiren faydasız olduğundan belagattan medar fayda olacak bir lazım hüküm murad olunur. İşte cismaniyette mahsus veled ve validi nefyetmekten murad ise veled ve validi ve küfü bulunanların nefi uluhiyetleridir ve mabut olmaya layık olmadıklarını göstermektir. Şu sırdandır ki Sure-i İhlas herkese hem her vakit fayda verebilir. Daha bir parça ileri bir tabakanın hisse-i fehmi, Cenab-ı Hak mevcudata karşı tevlid ve tevellüdü işmam edecek bütün rabıtalardan münezzehtir. Şerik ve muinden ve hem cinsinden müberradır. Belki mevcudata karşı nispeti hallakiyettir. Emri kün fekün ile irade-i ezeliyesiyle ihtiyarıyla icat eder. İcabi ve ızdırari ve suduru gayri ihtiyari gibi münafi kemal her bir rabıtadan münezzehtir. Daha yüksek bir tabakanın hisse-i fehmi Cenab-ı Hak ezelidir, ebedidir, evvel ve ahirdir. Hiçbir cihete ne zatında, ne sıfatında, ne efalinde naziri, küfü, şebihi, misli, misali, mesli yoktur. Yalnız efalinde, şuununda teşbihi ifade eden mesele var. Velillahil meselul a'la. Bu tabakatta arifin tabakası, ehli aşk tabakası, sıddıkın tabakası gibi ayrı ayrı hisse sahiplerini kıyas edebilirsin. İkinci misal mesela Ma kana Muhammedun eba ahadin min ricalikum. Tabakayı ulanın şundan hisse-i fehmi şudur ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın hizmetkarı veya veledin hitabına mazhar olan Zeyd, izzetli zevcesini kendine küfü bulunmadığı için tatlik etmiş. Allah'ın emriyle Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam almış. Ayet der, Peygamber size evladım dese risalet cihetiyle söyler. Şahsiyet itibariyle pederiniz değil ki aldığı kadınlar ona münasip düşmesin. İkinci tabakanın hisse-i fehmi şudur ki, bir büyük amir raiyetine pederane şefkatle bakar. Eğer o amir zahir ve batın bir padişah ruhani olsa, o vakit merhameti pederin yüz defa şefkatinden ileri gittiğinden o raiyetin efradı onun hakiki evladı gibi ona peder nazarıyla bakarlar. Peder nazarı zevç nazarına inkılap edemediğinden, kız nazarı da zevce nazarına kolayca değişmediğinden, efkar-ı ammede Peygamber aleyhissalatü vesselam müminlerin kızlarını alması şu sırra uygun gelmediğinden Kur'an der. Peygamber aleyhissalatü vesselam merhameti ilahiye nazarıyla size şefkat eder. Pederene muamele yapar. Risalet namına siz onun evladı gibisiniz. Fakat şahsiyeti insaniyet itibariyle pederiniz değildir ki sizden zevce alması münasip düşmesin. Üçüncü kısım şöyle fehmeder ki, Peygamber'e aleyhissalatü vesselam intisap edip onun kemalatına istinad ederek, onun pederene şefkatine itimat edip kusur ve hatiyat etmemelisiniz demektir. Evet, çoklar var ki büyüklerine ve mürşitlerine itimat edip tembellik eder. Hatta bazen namazımız kılınmış der, bir kısım Aleviler gibi. Dördüncü nükte, bir kısım şu ayetten şöyle bir işaret-i gaybiye fehmeder ki, Peygamberin aleyhissalatü vesselam evlad-ı zükûru rical derecesinde kalmayıp rical olarak nesli bir hikmete binaen kalmayacaktır. Yalnız rical tabirinin ifadesiyle Nisa'nın pederi olduğunu işaret ettiğinden Nisa olarak nesli devam edecektir. Felillahilhamd Hazreti Fatıma'nın nesli mübareki Hasan ve Hüseyin gibi iki nurani silsilenin bedri münevveri Şems-i Nübüvvetin manevi ve maddi neslini idame ediyorlar. Allahümme salli aleyhi ve ala alihi.